Gençler merhaba. Bu videoda tohumculuk teknolojisi bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim.
Evet gençler merhabalar. Önce bu bölümün iş tanımıyla bir başlayalım.
Çeşitli bitkilerin tohumlarını üreten veya satışını yapan meslek elemanlarının yetiştirildiği bir ön lisans programıdır.
Evet, iş olanakları.
Tohumculuk teknikerleri Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'na veya özel sektöre ait tohum üretim istasyonlarında çalışabilir yahut kendi işlerini kurabilirler.
Evet, üniversite taban puanları.
Hocam dört üniversitede tohumculuk teknolojisi bölümü var. Sadece Dicle Üniversitesi'nin kontenjanları dolmuş yüz seksen altı puan bir milyon yedi yüz yirmi bin sıralama. Bu da demek oluyor ki yüz elli barajını geçen öğrenciler tercih ettiğinde yerleşebileceği bir bölüm.
Evet, benim şaşırdığım bir şey var. Bursa Uludağ Üniversitesi ve Ege Üniversitesi'nin dolmamış, öyle mi?
Evet.
İlginç. Evet, K P S S'ye bakalım.
Hocam son beş yılda toplam seksen üç kontenjan verilmiş. Atama taban puanı ise yetmiş yedi ve üstü olmuş.
Güzel. Şimdi ben o deminki yere bir daha geleyim mi? Doldurayım mı ben bunları şimdi?
Hocam, <laughs> Hocam D G S'yi de vereyim.
<laughs> Evet. Özel üniversiteler olmuş olsaydı evet, sağlam bir reklam yapardık burada.
<laughs> Hocam bahçe bitkileri, bahçe bitkileri üretimi ve pazarlaması, organik tarım işletmeciliği, bitki koruma, bitkisel üretim ve teknolojileri, tarla bitkileri, tarımsal biyoteknoloji bölümlerine de geçiş hakkı tanıyor.
Evet. Evet, hemen K P S S'ye bir bakalım.
Evet.
Şimdi arkadaşlar, ilk önce şeye bir bakabilir miyiz? Üniversite şey, ha güzel.
yüz yirmi kontenjan vardı.
yüz yirmi kontenjan var toplamda. Doğru mu? Ee, yüz seksen altı taban puanla atanmış Dicle Üniversitesi'ne bir milyon yedi yüz yirmi bin sıralama. Hemen K P S S'sine bakalım. Ve yetmiş yedi puanla da atama yapılmış.
Evet.
Ee, son beş yılda.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar bazı bölümler var. Ben anlamıyorum. E, zaten insanlar çok tanımadığı için. Şimdi ben bu bölümü çok övmeyeceğim ama yerin dibine de batırmayacağım. Neden yerin dibine batırmayacağım? K P S S'de yetmiş yedi ile atanma yapılmış seksen üç kontenjan, senede yüz yirmi mezun vermesi öngörülen bir bölüm.
Evet.
Yani çok mezunu yok. Şimdi bu yetmiş yedi ile atama yapılmış olması, bir de güzel bir yere atanıyorsun. Tarım Köy İşleri Bakanlığı'na ve oranın da bayağı bir güzeldir imkanları.
Evet. Evet.
Şimdi şöyle diyeyim, şu sıralamada olan arkadaş, bak şu sıralamada olan arkadaş, başarı sırası buralarda olan arkadaş.
Yazsın Ege Üniversitesi'nde hocam mis gibi.
Yani bir milyon üstü. Ya harbiden yaz bu bölümü, muhtemelen Ziraat Fakültesi içerisinde okuyacaksın bunu.
Hı. Evet.
Yani o bünyede okursun gibi geliyor bana, bilmiyorum tam da. Ya Bir, girdim bölüme, girdiğin andan itibaren K P S S kasmaya başla.
Evet.
Yani ne diyeyim, puanıyla garanti gibi bir bölüm.
Güzel bir K P S S puanıyla atanmak garanti gibi. Evet.
Ama işte şimdi bunu bizim öğrencilerimizin algılaması zor. Yani şunu yapmaya çalışıyorum arkadaşım. on sekiz yaşındasın. E, girdin bölüme, muhtemelen yirmi yaşında mezunsun. Bir de seneye denk gelirse, K P S S senesine denk gelirse, aldıysan bir seksen seksen iki puan, ha Allah'ım yirmi bir yaşında devlet memurusun.
Evet. Evet.
Yani böyle bir bölüm aslında bakarsın. Ama dediğim gibi bu bir risktir. Yani durur gidersin okursun, ondan sonra da atama açılmaz. Ama açılmaz diye bir şey yok. Mutlaka açılıyordur bunlar.
Mutlaka açılabilir, evet. Ama hocam bir de şöyle bir şey var ya, bir milyon yedi yüz yirmi bin sıralamadan bahsediyoruz ya da barajı yeni geçen, yani ancak geçebilen öğrenciden bahsediyoruz. Ee, zaten çok fazla tercih alanımız yok. Yani tercih edilebilecek bölümlerin birçoğunun zaten ataması yok.
Yalnız bu bölümün yine şeyi de vardır. Ortak atama yaptığı bölümler de vardır. Normalde bak şu yüz yirmi öğrenci kontenjanı ile puan yetmiş yedinin bile altına düşer.
Evet, e, bu tarz bölümlerde genelde ortak atama oluyor.
Ha, ortak atama olan yetmiş yedinin bile altına düşmesi lazım.
Hı hı.
Ee, kızmazsanız bir şey söyleyeceğim. <laughs> Öğrenciler. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. bir milyon beş yüz bin, bir milyon üç yüz bin sıralamada olan bir öğrencinin temel matematiği zayıftır. Yani, yani Türkçesi zayıftır.
Aynı şekilde.
Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani kimseyi üzmemek için söylemeyeyim diyorum ama bazı şeyleri, ama gerçekler acıdır, biber de acıdır muhabbeti. <laughs> Bu böyledir. Bir şekilde bak bu sıralamayla girdiysen eğer ileride devlette K P S S'de yüksek bir puan alıp atama bekliyorsan o aradaki süreçte mutlak surette açıklarını kapatman lazım. Yani matematik açığını kapatman lazım, Türkçe açığını kapatman lazım. K P S S'de asıl bir ders var, baba ders. Benim de branşım olan ders, tarih, vatandaşlık bilgisi. Bunları kapatman lazım. Yani sen rakiplerine bir, bir fark koyman lazım. Şimdi arkadaşlık güzel şeydir. Senin sıra arkadaşınla tamam yıllar boyunca kankalık yapabilirsin. Ama ondan sonra senin hayattaki rakibin ya.
Evet.
Yani rakibin, yani atıyorum bir kontenjan ayrılmış. Sen mi arkadaşın mı? Yok ben yemeyeceğim sen ye der misin arkadaşın? Ben yiyeyim dersin. Ya bu bu kadar basit bir olay. Güzel bir bölüm aslında. Kötü bir bölüm değil.
Evet, tercih, bu sıralamadaki arkadaşların tercih edebileceği bir bölüm diyebiliriz.
Aslında bu sıralamanın düşüğünde de yani atıyorum ben iyi puan aldım ya gir buraya zaten hazırsan tak diye atan gitsin. Yani, yani çok büyük hayallerin yoksa.
Evet, bu da mümkün. Evet. Teşekkürler hocam. Gençler, tercih danışmanlığı ve eğitim koçluğu desteği almak isterseniz açıklamaya mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.